Herkese merhaba arkadaşlar.
Bul hemen.
Creep Atan bir videoyla karşınızdayız. Ben Patlıcan.
Ben de Yiğit.
Bugün Hunger Games oynuyoruz. gommeHD serverındayız. Endmap'teyiz. Yeah.
Kanki altındaki sandığı al hemen beni bul.
Tamam.
Diyeceğim tek şey bu kadar. Uuu, Diamond X.
Uuu, kılıç.
Yo, X değil, pardon.
Kılıç. Daş kılıç.
Bu kanka ben bir tek fil tehsil eksik PvP araçlarından. Bul beni.
Arıyorum seni. Gördüm.
Ortada mısın sen?
Bak arkandayım.
Ha tamam. Gel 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 buraya gel.
Nasılım ama? Vuracak aletin var mı?
Ha, yavaş. Var var var. Hem de diamond. Gel gel gel. Ok var mı? Ok.
Vurma açıldı, vurma açıldı. Gel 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 gel.
Arkandayım. Arkacılık yapacağım sanlar.
Boost.
Çok uzaktasın. Yavaşla biraz.
<laughs> Oltan yok muydu?
<laughs> İşte. Aa, olta varmış lan.
Atma tamam, şimdi atma, aşağı düşerim. Hop! Best arka, best arka, best arka, best arka, best arka, best arka. Sana vurdum, sana vurdum, birkaç kere sana vurdum.
Öldüm.
Valla.
Koru beni. Koru beni.
Yok.
Kanki item at. Kılıç at. Taş kılıcı at.
Ha, ölmemişsin, tamam.
Taş kılıcı at.
Al. Al.
Ok at bir de ok.
Ok yok.
O adamın oku vardı biliyorum.
Yok, gerçekten yok.
Yok, tamam. Sende var mı?
Bende de yok. Pişmiş.
Diamond tek şey var.
Ne lazım sana? Bu pantolonun var mı?
İstersen de blok yapamazsın. Pantolonum iron.
Ay, ayakkabı.
Kafalık her şey lazım pantolon.
Al.
Yok hiç yok.
Tamam, kafalık bende de yok. Düzgün kafa.
Çifte telli çalıyor arkada. Hadi.
Gel bakalım, sandık arayalım.
Gelmeseydim var ya ölüyordun. Ha geldim ben ölüyordum bu sefer.
Gel, şurada sandık var. Şurada sandık var.
Şu kıyılara bakalım.
Ondan sonra biri oklamasın.
Ne var?
Biz kim ok attı peki?
Ya lag girdi ya.
Arkanda adam var sanırım.
Aşağı. Ben görmüyorum. Kanki 2 dakika beni korursan müziği kapatacağım ya.
Aga bir dakika. Sen 2 dakika beni koru, çankı arttırdım. Tamam, ben seni koruyorum.
Tamamdır. Geldim geldim hadi. Ha tamam. İnsan bize de atar. Onu
Al. Al. <laughs> Al sen bunu ye.
yem açlığım full.
Olsun, sonra yersin.
Hadi neredesin?
Önünde. Daha vurma.
Hadi.
Şimdi güzel bir sandık var.
Oltam varmış, boost atmıyorum ya. Kanki ok bul bana, ok.
Bana da ok lazım oğlum. Uuu, parkur en sevdiğimden yapayım mı? Lan yapma. <laughs>
O chestleri ben alacağım.
Dolu ki. Ay.
Aa, ok çıkmadı.
Alınmış ki. Uuu, burada bir sürü sandık var lan.
Benimkiler alınmadı.
Bir tane onu sen al hadi. Hadi.
Ok yok.
Hadi onu sen al. Ben parkur yapıyorum, bekle.
İnşallah düşersin.
Sakın vurma. Oh yeah. Come on the beach.
Benim chest. Oh way get.
Aa!
Ben de bir yer buldum parkur gibi ama parkur.
Öldüm.
Mal mısın sen? Nasıl öldün de söyle düşerek.
<laughs> Evet. Ya tam düşmek değil aslında. Belki atlarım diye düşündüm.
Ben kazanacağım için videoda görürüz.
Belki atlarım diye düşündüm. Atlayamadım.
Şurada cam korkuyorum.
Parantez içinde yanına atlayamadı yazacağım o sahnede.
Ne çıktı? Ne çıktı biliyor musun?
Aa.
O kadar çıktığım yoldan çıka çıka deri chest plate.
Eğer gelseydim sana neler verecektim biliyor musun?
Gelim alayım itemlarını.
Lavda işte. Demir göğüslük. Demir kafalık.
Ah.
İçim cızladı.
Ağzım sulandı be.
İçim cızladı.
Aşağıda adamlar var. Onun için aşağı inmeyeceğim. <laughs>
Ağzım kurudu, meyve suyu içiyorum. Pipet kısa geldi.
Aşağı iniyorum ya. Ölmek var dönmek yok.
İn atarız. O çığlık çok güzel. Funny montajda atarım en azından. <laughs>
Ben buradan nasıl ineceğim ha?
Evet arkadaşlar, bu arada şimdiden bahsedelim, videonun ortalarında biraz geç geldik ama eğer toplam izlenme sayımız 300'e ulaşırsa bir funny montaj videosu hazırlamayı düşünüyorum.
Zaten hazır benim çığlıklarım.
Evet, az önce eğer bu video yüklenirse bu videodan da bir kesit olacak. <laughs> Çığlığımı duyduysanız eğer. Adamlar kapışıyor oğlum, takım değiller. Clean up pro. Clean up.
Nerede nerede?
Aşağıda işte.
Aşağıdayım ben de ama adamları göremiyorum çünkü çanklar düşük.
Bak dümdüz ilerle. Bir tane demir setli var, gördün mü?
Gördüm.
Ona çok vurdular.
Ah, ama adam içeri kaçtı.
Arkasında da bir tane normal set adam var. Onu da çok vurdular.
Şu adamın bir...
4 kişi kaldı. Ölmezsen. Evet, pro kapışması izleyin biraz.
Aa, ok varmış adamın, oku varmış be ya.
Deathmatch başladı olsun.
O adam ok atmamış ki, ben niye kaçıyorum?
3 kişi kaldı.
Oh be, deathmatch.
Başladı. Saklan istiyorsan. Takım olsaydın clean up yapacak diğeri. Zırhı kötü olan takım oldu. O clean up bebeğim.
Zaten.
Adam bir sana geliyor bir ona geliyor.
Fokusla.
Adama fokus. Fokusla fokuslan.
Kaç kaç kaç. Şimdi çok
Aga hadi hadi, lava atmaya da çalışıyor adam ha. Diyorum ben niye bu şey yapıyor.
Şimdi çok
Saldır saldır. Lava atmaya çalış, bir şeyler yap. Vur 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 vur.
yanıyordum kanki, ondan vurmadım.
Vur ağzına, vur ağzına.
Oltanı sikeyim senin, oltanı sikeyim.
Ağzına vur, senin olta yok mu?
Var.
E sen de lava atmaya çalış onu.
Ben olta kullanamıyorum ki, bilmiyor musun?
Ya lavın oradayken lava atmaya falan çalış. Kaç, canın rejenlensin.
FPS, FPS, FPS.
Canın rejenlensin.
3 FPS var be.
Bekle.
3 FPS be.
Öldün. Olsun. Olsun. Herkese merhaba. Ay.
<laughs>
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir videoyla karşınızdaydık. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bir resistant var, gel hemen.
Görüşmek üzere.